Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el Yâsîn Suresi 1 ile 15 ayet Bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. 36 Yasin Sure ismini iki harften ibaret olan ilk ayetten almıştır. Mekke'de inmiştir. 83-83 ayettir. Sureye isim olarak verilen Yasin'in genellikle "Ey insan" manasına geldiği kabul edilir. Bununla kastedilen H.Z. Peygamberdir. Yasin suresi Kur'an'ın kalbi kabul edilmiş ve Müslümanlar arasında ayrı bir önem kazanmıştır. Fazileti hakkında hadisler vardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Yasin. 2. Hikmet dolu Kur'an hakkı için. 3. Sen şüphesiz peygamberlerdensin. 4. Doğru yol üzerindesin. 5. Bu Kur'an, üstün ve çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. 6. Ataları uyarılmamış, bu yüzden kendileri de gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için indirilmiştir. 7.
Rahman, herhangi bir şey indirmedi. Siz ancak yalan söylüyorsunuz. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.